Osmanlı Amerika'yı keşfetseydi ne olurdu? Diyelim ki Osmanlı 1492'de Kristof Kolomb'tan önce Amerika'yı keşfetti. Tarih nasıl değişirdi? İşte olası senaryolar. 1. Osmanlı yeni dünyada bir imparatorluk kurar mıydı? 1. Osmanlı güçlü bir denizcilik mirasına sahip olmasına rağmen deniz keşiflerine İspanyollar ve Portekizliler kadar yatırım yapmadı. 2. Ancak eğer erken bir dönemde Amerika kıtasını keşfetseydi yeni dünyada koloniler kurarak Osmanlı denizcilik gücünü artırabilirdi. İkinci, Amerika'nın kaynakları Osmanlı'yı süper güç yapar mıydı? Osmanlı gümüş ve altın madenleri sayesinde ekonomisini güçlendirebilir ve Avrupa karşısında 14 karşısında daha uzun süre üstünlük sağlayabilirdi. 2. Ayrıca kahve, tütün ve patates gibi tarımsal ürünleri erken benimseyerek Avrupa ekonomisini kontrol edebilirdi. 3. Osmanlı ve Avrupalılar çatışır mıydı? 1. Osmanlı Amerika'ya yerleşirse İspanya, İngiltere ve Portekiz'le büyük savaşlar yaşanabilirdi. İkinci, Osmanlı Atlantik Okyanusu'na tam olarak açılmadığı için Avrupa'nın sömürge yarışına girmedi. Ancak buna yatırım yapsaydı belki de bugünün süper gücü Osmanlı olabilirdi. Dördüncü, Amerika'daki yerli halklarla Osmanlı'nın ilişkisi nasıl olurdu? 1. Osmanlı fethettiği topraklarda genellikle hoşgörülü bir yönetim uyguluyordu. 2. İspanyolların aksine Osmanlı yerli halklarla daha uyumlu bir yönetim anlayışı geliştirebilir ve farklı dinleri serbest bırakabilirdi. 3. Ancak köle ticaretine nasıl yaklaşacağı ise belirsiz olurdu. Sonuç, Osmanlı küresel bir süper güç olabilir miydi? Eğer Osmanlı Amerika'yı keşfetseydi, daha büyük bir imparatorluk, Avrupa ile daha güçlü rekabet, zenginleşen bir ekonomi. Ancak Osmanlı'nın stratejisi daha çok kara hakimiyetine dayanıyordu. Bu yüzden denizcilik kültürü gelişmeden Amerika'yı keşfetmesi pek olası değildi. Peki sence Osmanlı keşfetseydi günümüz dünyası nasıl olurdu? Yorumlara yaz.